Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan parktayız. Bugün sizlerle burada atlayacağız ve arkadaşlar burada sizlerle birlikte salıncakta sallanacağız arkadaşlar. Hemen videoyu durduruyorum. Bir videoya merhaba deyip geliyorum. Evet arkadaşlar, hadi o zaman zıp zıpa gidelim. Ardından da salıncağa gidelim. Ardından da videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Şimdi bir bayan hanımefendinin yeni videosu çıktı. Hemen ona bir merhabalar diledim. Görürsünüz zaten. Hadi zıplayalım. Bakın. Woohoo! Woohoo! Arkadaşlar süper. Deneyin bence. Antalya çok güzel bir şehir. Hadi hadi hadi. Zımskı. Çok güzel. Çok güzel. Woohoo! <laughs> Bakın arkadaşlar, buradan çıkabiliyorsunuz ve burada Allah başım Allah. Arkadaşlar komik oldu. Neyse hadi gelin salıncağa gidelim arkadaşlar. Evet, video çekiyorum.
Ben de gelebilir miyim?
Bitmek üzereyim. Salıncakta sallanacağım o kadar. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz.
Bak ben ne yapayım?
Sallasana.
Tamam.
Evet, bizi bir kişi sallayacak şu anda. Hiç ben emeğe girmek <laughs> istemedim. Ya da dur, ben sallanırım. Tamam, vazgeçtim, ben sallanacağım.
Mira da mı video çekiyor?
Evet, kendisi ona videoda bir merhabalar dedim. Mira? Videoya merhaba demek ister misin?
Ben de diyebilir miyim?
Merhaba.
Merhaba.
Allah. Evet. Çok uzun olmasını istemiyorum. Bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atın. Abone olun. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.